Herkes çikolatalarını aldı mı? Evet. Tamam, dişler fırçalanacak ama söz değil mi?
O çocuk satan çeteyi çökerteceğim. Sen de bu şerefsiz baban da bana lazımsınız.
Bak çok duman çıkıyor, minibüs patlayacak. Yaklaşma komiser.
Ali! Sana ihtiyacımız var bak. Gelip sana sarılamam, in aşağı.
Nizam Eyüboğlu'nun vasisi olarak Kara Polat'ı öneriyorum.
O Nazmiye şirketin mallarını ele geçirmek için şu dakika harekete geçmediyse develer çiğnesin beni. Ama sen elini çabuk tutmazsak o...
Hayat vurur bazen.
Hayat sana vurdu. Sen de bana vurdun. Tam da babanın olsun.
Ateş Kuşları yeni sezonuyla yakında ATV'de.